Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir sütundaki verileri üçerli gruplar şeklinde alıp bir tablo olarak çıkarmak. Görmüş olduğunuz gibi böyle verilerle karşılaşıyoruz bir yerlerden alınan vesaire verilerde, ama onları böyle bir tabloya getirmek isteriz tabi. Burada S birin indis fonksiyonunu ve satır ve sütun fonksiyonlarının ürettiği değerleri kullanarak uygun bir veri çekme sistemi yapmak. Bakınız indise gidelim. İndis biliyorsunuz bize e, görevi nedir? Birinci satırdaki veriyi getir. Ama bana e, yana çektiğimde de ikinci, üçüncü satırı getirsin. Daha sonra da üçerli gruplar şeklinde de gitsin. Bu dört de olur, beş olur. Bunu yapabilmek için satır A bir dediğimiz şey aslında biri üretecektir arkadaşlar. Ee, çekildikçe artacak. üç ile çarpıp üç çıkarmak buradan hep e, üretilen sayı artacağı için o anlamda bir e, sayı sistemi üretmek. Yine sütun da bir, sağ çekimde iki olacaktır. Yani e, şöyle düşünün. E, burada bir satır değeri üreteyim. E, A bir. Görmüş olduğunuz gibi biri verecek. E, ondan sonra e, sütun üreteyim. Ve onu çektiğimde de onun arttığını e, göreceksiniz. O zaman buraya devam edelim. Yine e, satır ve sütunun. Tabi sağa doğru çekeceğimiz için e, F dört ile sabitliyorum bunu mu? Hemen e, satır değişkenimi ya, yazdım. E, A biri veriyorum. Arkadaşlar çarpı kaçarlı istiyorsam e, onu kullanıyorum. E, devam ettim. Şimdi yine e, aynı şeyi üretmek üzere bir de sütundaki e, dinamizmi diyelim buna ekliyoruz ve üretiyoruz. Şimdi e, çekelim e, adını ve telefon numarasını ve e, ilgili kişilerin arkadaşlar çekilmesini sağlayalım.